Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de gayet iyiyim. Bugün güzel bir okuma yapacağız inşallah. Derin bilinçaltı okuması. Siz de çok seviyorsunuz bu seriyi. Şimdi ben bayağı bir kart çıkardım bugün önüme. Böyle derin derin yoğun bir bakım yapmak istedim bugün. Şimdi ben sırasıyla başlıyorum arkadaşlar. Siz lütfen gözlerinizi kapatın güzelce. Şöyle aklınızdaki kişileri düşünün. Yaşadıklarınızı düşünün, güzel anılarınızı düşünün, kötü anılarınızı düşünün. Niye bana bunu yaptı diye düşünün. Her şeyi düşünün. Şöyle enerjileriniz güzelce bir geçsin. Ben başlıyorum şimdi. Birinci kısım, geçmiş zaman, derin bilinçaltı bölümü. Şu kısım, şu anki zaman, derin bilinçaltı bölümü. Neler varmış aklında? Bu kısımda olası gelecek zaman, derin bilinçaltı kısmı. Geri kalanlarda saymayacağım. Aklımızdaki kişilerin derin bilinçaltını okumaya niyet ediyoruz. Rabbimden ve koruyucu meleklerinden yardımlarını rica ediyorum. Niyetlerimi ben video başlamadan önce almıştım. Fakat şimdi de böyle bir sesli olarak geçirme ihtiyacı hissettim. Benim niyetlerime dahil olduğunuzu söylemeniz yeterli. Beni izlemeniz bile yeterli. Odaklanmanız, enerjinizi buraya aktarmanız, buradaki enerjiye girmenize vesile olacaktır. Evet. Şu bölümde bildiğiniz üzere şöyle güzelce bir düzeltelim. Kara delik bölümüydü şu kısım. <laughs> Konuşamadım birden. Bir yudum su rica alacağım müsaadenizle.
Evet, kara deliği konuşturmamaya niyetli galiba. Fakat biz Allah'ın izniyle okuyacağız. Sizden ne saklıyor, sizden ne gizliyor, sizin hangi konuları öğrenmemenizi istiyor? Bunları öğrenmeye niyet ettik. Bu kendini gösterdi alacağım. Sizden tırım tırım sakladığı, gizlediği, asla öğrenmenizi istemediği en baskın düşüncesi. Evet. Ben hazırım. Siz de hazırsanız başlıyoruz. <laughs> Geçmiş zaman derin bilinçaltında neler varmış? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Öncelikle geçmiş zaman bilinçaltında, derin bilinçaltında size karşı aşırı şekilde bir özlem, size karşı aşırı şekilde bir mutluluk özlemi, kupa üçlüsü, kupa altılısı, mutluluk ve kupa ası kartları çıkmış arkadaşlar. Kombinasyonda sizin ona vericiliğinizden kaynaklanan çok yüksek bir mutluluk hazzının özlemi düşünülmüş, özlemi hissedilmiş, özlemi eksik bulunmuş. Yani muhtemelen buradaki senaryoda aklınızdaki kişiye siz öncesinde çok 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 verici davrandığınız için bir alma dengesi, alma verme dengesi bozulması sebebiyle daha sonrasında da büyük bir olasılıkla kendinizi çektiniz. Ve kendinizi çektikten sonra da alma verme dengesi bozulması sebebiyle de ne olduğuna şaşıran bir aklımızdaki kişi var. Buradaki durum sizinle olan ahengi, sizinle olan duyguları, sizinle olan, sizin ona yaşattığınız mutluluğu çok özlemesi, sizin ona duygularınızı sunması, kupa asıyla, sizin ona duygularınızı göstermesiyle mutluluk alemine giren, büyük bir haz duygusuna bürünen, huzurlu bir enerjiye geçen bir geçmiş zaman bilinçaltında aklımızdaki kişi mevcut.
Buradaki gene geçmiş zaman derin bilinçaltısını devam ediyorum. Sizinle duygularının aynı olduğunu fark ettikten sonra kupa ikilisi gelmiş. Aynı paydada buluşmaktır. Duygularınızın ortak olarak gösterimidir. Yarım elmaların birleşimidir. İki kumrudur. Ve duygular eşit paydada yaşanmaktadır kupa ikilisinde. Bu durum açıkçası adil olmayan bir durum yarattığı için onda sizden kaçmış. Burada kılıç altılısı ve kupa sekizlisi çıkmış arkadaşlar. İkisi de kaçış ve gidiş kartlarıdır. Adil olmayan bir durum olduğunu düşünüp de bilinç altında düşünüp bu durum adil değil, bu durum uygun değil, bu durum haksız, bu durum ilahi adaletin çarkına takılır diyen, adil olmayan bir şeylerin olduğunu düşünen, oysaki duygularınızın eşit olduğunu, karşılıklı olduğunu görmesine rağmen çekip giden, adeta kaçan bir aklınızdaki kişi varmış derin bilinçaltısında ve bunun farkında. Kaçtığının farkında. Şu anki zaman diliminde sizinle artık ciddi bir başlangıç yapma isteği doğan, bunu uzun zamandan beri düşünen, kılıç ası, tılsım ası, aile ve yıkılan kule gelmiş arkadaşlar. Bu konuyu çok uzun uzadıya düşünüyor. Eline yatırıyor, boyuna yatırıyor. Öyle, öyle mi olur, böyle mi olur? Şunu mu seçsem, bunu mu seçsem? Şimdi kılıç başlangıçlarında bir kazanım vardır fakat ardında bırakılan da bir kaybediş vardır. Yani sizi seçtiği vakit bir şeyleri kaybedeceğinin farkında olan bir kişiden, bunun farkına varmış olan bir kişiden bahsediyoruz. Ben onu seçersem, onunla bir aile kurma gereksinimi, onunla bir yuva kurma durumu içerisine girersem ve bunun kararını verip ona duygularımı aktarmak, başlatmak maksadıyla bir başlangıç adımında bulunursam ben bir şeyleri yıkacağım. Ben bir şeyleri belki de mahvedeceğim diyen, bir şeylerin ortalığı yakıp yıkacağım diyen bir aklımızdaki kişi var. Bu durumda bana akan herhangi bir durum var ama ben dillendirmeden onu bir karta soracağım. Şimdi ben aynı zamanda buradaki kolektifte ailesine karşı gelip sizinle bir başlangıç yapmak isteyen bir kişi bana aktı. Bu Yıkım yapacak olan ya da arkasında bırakacak olan kaybedeceğini düşündüğü şey nedir? Evet, mevcut şu an mutsuz olduğu şartları. Aynen şu anki dediğim gibi doğru aktarılmış bana. Şu anki mevcut şartlarından zaten çok mutsuz. Şu anda hangi yerdeyse, hangi hanenin içindeyse, kiminle beraberse orada çok mutsuz. Aşırı mutsuz. Yalnız kalmayı istiyor, daha düşüncelere dalmayı istiyor, daha mevcut şartlarını oturup düşünüyor. Ben nasıl çıkacağım bu işin içinden diye. Yani gidemiyor, kalamıyor, ortada sıkışmış durumda bir kişi var burada. Şu anın enerjisinden bahsediyorum arkadaşlar. Ve diyor ki, evet ben uzun zamandır artık bu adımı yapmam gerektiğinin farkındayım ve ben bunu uzun uzadıya da artık düşündüm. Eline yatırdım, boyuna yatırdım. Artık ciddi bir durumla sana gelmem gerekiyor ve bunu da yapacağım. Elle tutulur şeylerle geleceğim sana. Fakat benim de bir şeyleri yıkmam, bir şeyleri yok etmem gerekiyor. Ve bu kısımda aile kısmı. Şu an mevcut olduğu ailesini, ailesi olarak gördüğü, yanında bulunduğu insanları terk etmekten bahsediyor, yıkmaktan bahsediyor aklımızdaki kişi. Evet, şu anki yine enerjilerine devam ediyorum. Derin bilinçaltı enerjilerine. Şurayı neyse kalsın. Burada dediğim gibi kararsız olan, yani ben gerçekten şu kılıçta da zaten o bana aktı ama normalde tabii ki öyle yorumlamam. Fakat dediğim gibi yıkılan kuleyle ve kombinasyonla o şekilde geldi. Ama burada da zaten aynı şeyden bahsediyor. Bakar mısınız? Ben onu mu hayatıma alsam, bunu mu hayatıma alsam? Onu mu hayatımdan çıkarsam, bunu mu hayatımdan çıkarsam? Burada bir seçim yapmaya çalışan, burada karar vermeye çalışan iki şey, iki olgu, iki durum arasında kalmış, sıkışmış olan bir kişiden bahsediyoruz. Gerçekten buradaki o, şu aynı, bakar mısınız imaja? Buyurun. İkisi de aynı şekilde ellerini çenelerine koymuş. Derin bir düşünce enerjisinde, derin bir kararsızlık, derin bir memnuniyetsizlik enerjisinde ve ben onu mu seçeyim, bunu mu seçeyim? Sonuçta hayatıma evet bir şeye karar vermem gerekiyor. Ya onu ya onu seçmem gerekiyor. Kılıçlarda ya o ya o enerjisi vardır. Ortası yoktur. Keskindir çünkü kılıç. Ve bu konuda şu anda çok derin düşüncelerde. Yani onu mu seçeceğim, bunu mu seçeceğim? Onu mu yapacağım, bunu mu yapacağım?
Ve buradaki bağlı bağımlı olduğu durumu ben soracağım. Bağlı bağımlı olduğu durum nedir? Burada bir ilahi durumla alakalı bir destek isteyen, bir teşvik isteyen, bir onun bu durumla alakalı bir böyle o arkasından iten bir şeyler olsun, bir önüne gelen mesajlar olsun diyen bir aklımızdaki kişi var. Evet, size karşı artık bir bağlı bağımlı olduğu bir durum ortaya çıkmış. Yani ben onsuz artık yapamam. Ben onunla mutlu olmak zorundayım. Ben onunla bu karede olmak zorundayım diyen, artık böyle saplantılı hale geçen, gerçekten zihninde, yüreğinde bu durum enerjisini bağlı bağımlı olarak çalıştıran, tılsım onlusundan bahsediyorum. Maddi ve manevi olarak doyumluluk anlamına gelen, mutluluk karesi anlamına gelen bir durumdur. Aile tablosudur. Her şey tas tamamdır. Bütün aile fertleri karenin içindedir. Maddi olarak da doyumdalardır. Manevi olarak da duygularının doyumlarındalardır. Ve bu şekilde biz olmak zorundayız. Artık biz bu mutluluğu hak ediyoruz. Biz bu mutluluğu yaşamamız gerekiyor diyen ama artık o ilahi sistemin akışında yavaş enerjilerde, biraz basiretsiz enerjilerde kalmış olan ve artık ondan böyle bir teşvik isteyen, ya hani bir şey olsun da ben artık o enerjiye geçeyim, artık o sürece geçeyim, artık şu adımı atayım, artık şu kararı vereyim, artık bu yavaş süreçler bitsin diyen aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Anın enerjisinde. Peki olası gelecek enerjilerde ne varmış? Evet. Artık çaresizlik halinden, o basiretsizlik halinden kurtulamayan, gücüne gelmeye çalışan, sizin için güce gelmeye çalışan, arzuları tutkuları doğrultusunda artık bir hareket etmek isteyen, fakat o aslan adam pozisyonundan çıkamayan, bunun çıkmamasının sebebi de güce gelmek istemesi. Ben ne yaparsam bu özgüvene ve cesarete sahip olabilirim. Ben ne yaparsam bu korkularımı yenip de değnek kraliçeme gidebilirim. Ben ne yapsam da bu düşünce enerjilerinden artık karar verip de bu çaresizliğimi yok edecek güce geçsem. Artık kontrolümü ele alsam, artık karar versem, karar verip de uygulamaya geçsem, artık karar verip de şu çaresizliğimi kırıp, demirlerimi kırıp da çıkıp gitsem, artık şu kanatlarımı kullansam.
Artık ben istediğim gibi hareket edebilsem arzularım doğrultusunda diyen, olası gelecek enerjilerinde hala karar vermemiş ama karar verme aşamasında eli kulağında olan ve artık biraz daha o tırtılın yırttığı gibi, kelebeğe dönüştüğü gibi kozasını oradaki durumdan çıkmaya çalışan, tırtıllıktan kelebeğe geçmeye çalışan, şu kafesteki hapis olan kuştan uçup da özgür olmaya çalışan, gücünü eline almaya çalışan bir aklımızdaki kişiden bahsediyoruz olası gelecek enerjilerinde. Ve çok güzel çıkmış burası gene. Ya burası çok güzeldi ama biraz daha karmik ve biraz daha gölge olduğu için çaresizliği de aslında kendi elinde, gücü de aslında kendi elinde. Fakat bu durumu da kendisi yaratıyor. İstese bu durumdan da şıp diye çıkabilir. Fakat düşüncesel olarak çaresiz. Kendi kararını vermediği için çaresiz. Buradaki kuşları seçmediği için çaresiz. Ve büyücü çalışsın. Yine olası gelecek enerjilerinde arzuları, tutkuları, şehvet duyguları çok yoğun olarak üst raddelere çıkacak olan iki tane bir şövalye bir prensle gelecek olan, yani kupa prensiyle duygularını gösterme yolunda böyle yandan yandan yengeç gibi su grubudur ya, yengeç, balık, akrep. Balık olduğu için ve yengeç yandan yandan geldiği için o tabiri kullanıyorum prenslerde. Yandan yandan böyle gelecek olan, hafiften böyle ben ışık yakacak olan, geliyorum bak hani nasılsın, ne haber, ne yapıyorsun, işte bir like, bir beğeni, efendime söyleyeyim bir başka bir mesaj gibi düşünebilirsiniz. Böyle ufak ufak hani böyle ışık yaka yaka gelecek olan fakat duyguları, arzuları, tutkuları müthiş coşmuş ve bu konuda da sizi de aynı zamanda izleyecek olan ama bir teklifle gelecek olan, eli tutulur bir teklifle gelecek olan, çünkü iki tane prens ve şövalye çıktığı için teklif olarak ve güneş kartıyla teklif olarak söylüyorum. Normalde tılsım şövalyeleri durağan toprak enerjileridir. Beklerler, izlerler, gözlemlerler. Artık o kral aşamalarında arzu ederlerse tak diye ve harekete geçerler. Ama bu güneş kartı her şeyi güzelleştirecek, bu pozitife dönüştürecek olan kart. İşte siz tam olarak bu kısımda mutluluğa erişeceksiniz.
Şu kararı vermesi dediğim gibi olası gelecekte eli kulağında olacak. Kararı verdiği anda da o ihtirası, o şehvet, o tutku, o derin duyguları coşarak size karşı böyle hala beni bekliyor musun? Hala işte orada mısın? Hala aklında mıyım? Gibi gibi mesajlar yaka yaka, ışıklar yaka yaka gelecek olan, yandan yandan gelecek olan ve teklifle gelecek olan bir aklımızdaki kişi var derin bilinçaltısında. Evet, şimdi şu sizin öğrenmenizi istemediği, sizin asla bilmenizi istemediği şu kara deliğe geçelim. Bir yudum su alacağım izninizle. Evet. <clears throat> Şimdi aklınızdaki kişilerin o kara deliğinde, o solucan deliğinde ne varmış? Aslında sizin için çoğu şeyi terk edebilecek bir yapıda. Siz ona hadi gel gidelim buradan deseniz, şu elindeki işi her ne yapıyorsa bırakıp atıp anında peşinizden koşma enerjisine geçeceğini gayet iyi biliyor arkadaşlar. Buradaki kartta geçmişini bırakma kartıdır bu. Ve çok radikal kararlar veren bir kişiden bahseder. Yani o anda pılı, pırtı, ayakkabısını bile giymeden ailesidir, akrabasıdır, yok evidir, barkıdır, yok şehridir, ne olursa işidir, gücüdür, her şeyi anında bırakıp bu kadar radikal bir karar alabilecek potansiyelde olduğunu sizin için siz çağırsanız, şöyle ellerinizi açsanız, gel deseniz bırakıp gelecek olan bir kişi var. Fakat bunu belki kendine bile itiraf edemiyor. Ve sizin çok zeki olduğunuzu ve zekanızla onu kendi tarafınıza çekeceğinizi çok korkuyor. Biliyor ve çok korkuyor. O diyor beni, onun ağzından konuşuyorum. O diyor beni sulu götürür, susuz getirir. Ben diyor anlamam bile. O diyor o kadar zeki ki, o kadar diyor akıllı ki, kimle nasıl konuşması gerektiğini, kimle nasıl davranması gerektiğini, nasıl oturup nasıl kalkması gerektiğini, nasıl bir politika izlemesi gerektiğini o kadar iyi bilir ki diyor sizin için. Ben diyor onun bu halinden korkuyorum. Onun zekasından korkuyorum ve bunu öğrenmesini istemiyorum.
Ve ben açıkçası her konuda kendimi koruma ihtiyacı hissediyorum. Hep tetikteyim. Aman şunu görecek, aman bunu görecek, aman buna yorum yapacak, aman şuna kızacak. Aman burada ben tabiri caizse madara olacağım, tabiri caizse rezil olacağım. Yani o bana böyle şu halimi görecek, konuşacak, bu halimi görecek, beğenmeyecek. Yahut da yaptığım şeyleri beğenmeyecek, yahut da beni beğenmeyecek. Ben onun için sürekli tetikte olmak zorundayım, sürekli daha dinamik olmak zorundayım, sürekli hep dik durmak zorundayım. Sürekli hep böyle bir onu izleyip, onun hareketlerini gözlemleyip bir satranç oynarmış gibi. Ondan önce davranıp, ondan önce düşünüp, ondan önce hamle yapmalıyım. Ben kendimi koruyacağım en büyük maskem bu. Tetikte olmak, onun zekasından kendimi korumak, onun durumundan, yani beni sokabilecek durumlardan, tabiri caizse onun söylediğini söylüyorum, korumak zorundayım. Çünkü beni böyle bayılmış görmesini istemiyorum diyor. Bakar mısınız? Beni böyle baygın görmesin. Ben böyle onun için ölüyorum, bitiyorum gibi beni görmesin. Beni dimdik ayakta görsün. Ben çok güçlüyüm. Beni hep böyle görsün diyor. Evet, devam ediyoruz. Neleri görmemizi istemiyormuş aklımızdaki kişiler. Ben diyor sıkıştım mı kaçıyorum. İzliyorum, bakıyorum, gözlemliyorum. Onun ağzından konuşuyorum, devam ediyorum arkadaşlar. Ben diyor çok iyi gözlemciyimdir. Çok iyi plan program yaparım. Çok iyi uzak vadeli de plan proje içine girerim. Fakat bazı konularda gerçekten çok kendimi, egomu beslediğim doğru. Kendimle çatıştığım da doğru ama egomu da beslediğim doğru. Ben çoğu şeyi avucumda tutmayı seven bir insanım. Daha cimri karakterdeyim. Ve işime gelmeyen durumlarda hiç arkama bakmadan çekip giderim. Bunu bilmesini istemiyorum diyor. Cimri, plancı ve programcı olduğumu, gözlemci olduğumu ve uzun vadeli plan program yapan bir kişilik olduğumu, daha politik, daha siyasi davrandığımı, daha poker face olduğumu, daha böyle anda değilim ben aslında. Hep bir sonradayım, bir sonraki adımdayım. Hem sana karşı hem tüm dünyaya karşı. O yüzden çok da para harcamayı sevmiyorum. O yüzden çok da bir şeyleri kaybetmeyi sevmiyorum. Her ne olursa olsun hiç fark etmez. Ben elimde tutmayı seviyorum. Cebimde kalmasını seviyorum. Sen de dahilsin buna. Ama işime gelmediği zaman da ben çekip gitmeyi de çok iyi biliyorum diyor kendileri.
Bunu bilmenizi istemiyor tabii ki. Benim diyor aslında genel olarak arzum daha sıradan bir hayat, daha minimalist bir hayat, daha böyle rahat, basit, basitten kasıt bunu kötü olarak indirgemeyin. Daha karmaşık olmayan olarak algılayabilirsiniz. Buradaki gibi belki de bir köy hayatı istiyor. Belki de sıradan, hiç kimsenin boyunduruğu altında olmadan çalışmak, özgür iradeli olmak her anlamda, sektör yani kurumsal anlamda da iş olarak da kendi azıcık aşım olsun, sağlam başım olsun, sıkıntısız başım olsun. 2-3 tane hayvanım olsun, onlarla uğraşayım, bağım bostanım olsun, onlarla uğraşayım. Şu karışık kentten her nerede yaşıyorsa ya da karışık yaşamından, yaşamından kurtulmak isteyen, kaçmak isteyen, ayrılmak isteyen bir kişi var içgüdüsel olarak. Ben diyor buraları bırakmak istiyorum zaten. En başta da zaten senkron olarak da bakarsak terk etme, kaçış, sıradanlık. Ben diyor zaten sıradan bir hayatı istiyorum. O yüzden kaçmaya meyilliyim. O yüzden karmaşık şeylere gelemiyorum ben diyor. Böyle de aktarıyor bize bu konuyu. Ama ben diyor bu konuda da çok kaygı duyuyorum. Sen diyor sanki daha farklı bir bana imaj çiziyorsun. Sanki daha farklı, daha böyle şaşalı bir hayat, daha lüks bir hayat istermişcesine bir imaj sergiliyorsun ve ben adeta bu düşüncemi senden öyle saklıyorum, öyle saklıyorum ki, öyle korkuyorum ki aynı bu yaşam bakış açısına sahip değilsek ben bu konuda çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülürüm. Ya bunu bile açıkçası öğrenmekten korkuyorum. Gerçekten senin hayat bakış açını, hayatı nasıl yaşamak istediğini bilmiyorum. Ama benim düşüncemle aynı olmamandan ötürü de büyük bir endişe duyuyorum, büyük bir korku duyuyorum, büyük bir üzüntü duyuyorum. Sen de benim isteklerimi istemezsen, sen de benim yaşamak istediğim hayatı hor görüp, beğenmeyip yüz çevirirsen ben o zaman kahrolurum. Ben o zaman o kadar üzülürüm ki, o kadar acı çekerim ki ne yaparım bilmiyorum diyor. Evet, bunları öğrenmenizi istemiyormuş arkadaşlar. Evet, çok hızlı aktı bu okuma. Oysa ki daha da fazla kart çektim. Bir de konuşturma kartı alalım. Derin bilinç altında. Aklımızdaki kişiler derin bilinç altında. Bize ne söylemek istiyor? Gerçekten en samimi duygularla.
Sana çok aşığım. 3 tane çekeceğim. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Seni aldatmıyorum, aldatmadım diyen, size karşı sadık olduğunu, size karşı çok büyük duygularda, çok aşık duygularda olduğunu. Evet, hayatında bazı karmaşalar var. Karar verme karmaşaları, şu kuşlar, hangi kuşu yuvaya sokalım, hangi kuşu karar verelim diye düşünen ve Aslan Adam'la da bu karar verme aşamasında olası gelecek zamanda yaşayacak olan, kararını verip size gelecek olan güneş kartıyla ortalık bu güneş ışınları gibi pasparlak olacak olan, mutlulukla dolup taşacağınız Rabbim Allah'ın izniyle nasip ederse eğer, böyle bir aklımızdaki kişi var. Güneş enerjisi işlesin diye yukarı koydum. Evet, bu kara deliğini gördünüz. Derin bilinçaltını okuduk, gördünüz. Konuşturma kartlarını da çektik. Bu kadarlık olsun. Eğer benden özel danışmanlık almak isterseniz meralletarot@gmail.com'a mail atmanız yeterli. Bilgilendirme maili geliyor. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.